Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz Logitech MK, kaç bu tersten? MK320 model klavyemizi parçalayacağız. Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, klavyemiz burada. Şunları kadraja sığmayacağı için sağ sola alıyorum ve gelelim klavyemize. Arkadaşlar klavyemiz şöyle bir düz taban olmayan, oyuncu klavyesi de olmayan, biraz fonksiyonlu bir klavye. Bu klavyenin bu videomuzda içinden geçeceğiz. Öncelikle pilleri çıkaralım arkadaşlar. Aklınızda olsun. Böyle bir işleme kalkarken öncelikle parçalayacağınız cihazın içinde herhangi bir bataryadır, pildir veya hani şarj alabilen başka bir aksam çıkarsa arkadaşlar mutlaka onu bir çıkartın. Onunla işiniz olmasın. Ben de pilleri uzaklaştırıyorum ve parçalama işlemine geçelim arkadaşlar. Şöyle klavyemize son bir kez sağlamken bakalım. Bu klavye parçalama sebebimiz arkadaşlar, bunun hem şeyi kayboldu. Bunların içinde oluyor ya hani böyle bir USB'si oluyor alıcısı. Alıcı mı verici mi artık neyse. O kayboldu arkadaşlar. Hem de çalışmıyor yani, işlevsiz. O yüzden parçalamaya karar verdik. Normalde herkesin yapmak isteyebileceği şeylerden yapmaya başlayayım. Şuraları bir kıralım, şu ayakları. Şöyle bir önden de tuşları çıkarmaya çalışalım. Bu arada bir bilgi vereyim arkadaşlar. Klavyede atıyorum mesela F klavye kullanıyorsunuz ama aynı zamanda bunu Q'ye çevirmek istiyorsunuz. Şu şekilde tuşlara asılarak bu tuşları yerinden çıkarabilir ve dediğim gibi bu klavyenin tuşlarının yerini değiştirerek siz de klavyenizi istediğiniz markaya çevirebilirsiniz. Ben bilmiyorum tabii F klavye sıralamasını ama dediğim gibi hani değiştirmek isterseniz de tuşların yerini bu kadar basit. Şu tuşları bir ayıklayalım önce. Şöyle. Şu shift'in üstünden demir çıktı. Bunu da çıkartalım da bizi üzmesin parçalarken elimize falan girer. Çivi gibi bir şey zaten.
Hadi be lanet. Papara yiyince çıkıyor tabii. Allah. Oh. Arkadaşlar traktör geçti de ona baktım ya. Bu arada klavyedeki pislikler nasıl arkadaşlar? Hani normalde klavyeyi temizlerken deriz ya, üzerini böyle ıslak mendille de bir şeyle silince temizlendi zannederiz. Ama öyle olmuyor. Şöyle gördüğünüz gibi içi adeta toplasanız bir öğün yemek çıkacakmış gibi duruyor.
Ve şöyle bir F serisi yapalım arkadaşlar. F12, F11, F10, F9, F8, F7, 6, 5. Eyvah, sağ solda aldı. 4, 3, F2 yardım ve F1, F1. Bu ne tuşuydu ya? Ana sayfa tuşu değil mi? İnternette gezerken. Yani başlangıç sayfası tuşu. Şu e-posta. Bu da çoklu pencere miydi? Neydi? Öyle bir şeydi. Tamam. Şimdi ses kapat, kıs ve aç. Evet, şu an gayet de tuşsuz bir şekilde klavyemiz elimizde arkadaşlar. Ve beklenen ana geçiyoruz. İçini açacağız. Kaç tane vida var bunda ya? Aa. Kaç tane söktük ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane vidaya gerek var mıydı ya? Evet arkadaşlar. Elimde sadece şöyle plastik bir aksan kaldı. Bunu kenara alalım. Ve şu dokunmatik mekanizmayı çıkaralım. Tuşlara bastığımız. Bu da elimde gördüğünüz gibi artık şöyle bir bant gibi kaldı. Şöyle iletken var bir sürü.
Bir katman daha var. Bunu da çıkarıyoruz. Ve son olarak pil mekanizmasına geldik. Şöyle metal parça çıktı arkadaşlar pil yuvasından. Ve son olarak da bu arkadaşlar. Şöyle bir kartımız var. Evet. Artık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Klavye parçalama videomuz da bu şekildeydi. Klavyenin adeta canını okuduk. Başka bir şey kalmadı. Bizden bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler, hoşça kalın. Bizlere katkı sağlamak için videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, videolarımıza yorum yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. İyi seyirler, hoşça kalın. Bay bay.